Evet, Sergen Yalçın, e, benim fikrim şu, şampiyonluğun tadını aldı, bana bu kadar yeter dedi. Sonrasında bıraktı ikinci sene.
Yani abi, tam öyle mi olması lazım?
Kesin doğru. Kesin doğru.
Tam öyle öyle de öyle mi olması lazım? Şimdi Sergen
Adam
Öyle oluyor
Yalçın
rahat adam, Sergen Yalçın için bu
maalesef. Öyle, o, o öyle bir adam.
Sergen ya onun için yeterli de ülke futbolu için böyle bir e, değer ya değil, onu biliyoruz zaten.
yeterli bence. <laughs> Adamın umurunda değil ki ülke futbolu.
Öyle bir derdi olmasa yani antrenörlükle ilgili derdi olan biri olsa zaten e, şeyde değil, Dominik'te değil de şeyde olurdu. İngiltere'de, İtalya'da, İspanya'da olurdu. Antrenmanla ilgili e, yıldız oyuncuları idare etmeyle ilgili sıkıntısı üzerine bir çalışma yapardı.
Ama ben sana şunu söyleyeyim.
O Dominik'te şey yapıyordu.
Şunu söyleyeyim. Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'a çok büyük faydası olduğunu düşünüyorum İbrahim Yavuz.
Survivor'daydı.
Sen her ne kadar da düşünmesen de. Neden düşünüyorum? Birincisi gerçekten takımı şampiyon yapması çok önemliydi. İkincisi de Türk futboluna iki tane adam kazandırdı ya. Kimsenin gözüyle bakmadığı oyuncuları kazandırdı.
Kim?
Abi sol bek Rıdvan'ı ben mi oynattım? O oynattı ısrarla.
Ya neyi oynattı?
Kaleci Ersin oynamaz dediler.
Abi yapmayın. Ya Ersin Ersin olayını defalarca anlattım.
Herkes karşı çıktı. Herkes dedi ki bir tane kaleciye ihtiyaç. Ersin de şampiyon.
Ya ben konuştum.
Öyle deme abi.
Asmir Begoviç'le konuştum. Beşiktaş yana yakıla Asmir Begoviç'i istedi.
İyi geldin.
Oyuncuyla görüştüm. Beşiktaş'ın parası yetmedi. Mecbur kaldılar. Şimdi dur atak bitsin onu da anlatayım yani.
Evet. <laughs>
Beşiktaş Asmir Begoviç'i istiyor, tamam mı? Zaten oyuncu sonra şeye gitti, Milan'a gitti.
Burada çok ciddi bir sarı kart var. Doğru.
Beşiktaş uğraştı, uğraştı, alamadı.
İbrahim Yavuz, ben sana bir şey söyleyeyim. Sergen Yalçın'ın fikirleri dışındadır.
Alamayınca abi nasıl ben konuştum diyorum abi, isim de verdirtme bana. Bir şey diyorsam bir referansla diyorum içeriden.
Sergen Yalçın'la mı konuştun bu konuda?
Ya Sergen Hoca ile konuşmadım, Murat Şahin'le konuştum. Ya konuştum abi yani. Murat abiyle konuştum.
Ha, anladım.
Görüş dediler. Görüştük. Hatta bir menajer abimiz daha vardı. Dedik ya bir hani görüş görüştük abi.
E tamam da bir tane oyuncu alamıyorlar mıydı peki?
Alamadılar abi. Yetmedi. Paraları yoktu.
Bir tane oyuncu alamazlar mıydı?
Alamadılar. Ha şurada Sergen Hoca'yı e, destekliyorum. Doğru iş yaptı. Ortalama bir kaleci alırdı. O da dedi ki ortalama yani Begovic geliyorsa Begovic geliyor, Asmir Begovic geliyorsa gelsin dedi.
Evet, ortalama kaleci almadı işte İbrahim Yavuz.
Gelmiyorsa tamam ben Ersin'le oynarım dedi. O, o konuda evet. Seninle aynı fikirdeyim. Ama Rıdvan konusunda aynı fikirde değil mi? Şey aldı. E, sol beki Alanya'dan kim aldı getirdi N'Sakala'yı? N'Sakala iyi çıksaydı Rıdvan mı oynayacaktı?
Ya getirdi ama tamam getirdi. Ya bir şey söyleyeceğim.
Olmaz abi öyle şey olur.
Sen bir oyuncu da yanılabilirsin. Bir oyuncu senin için çok önemlidir. Transfer etmişsindir ama arkada kalan oyuncu bundan çok daha iyi çıkmıştır.
Rıdvan'ı çıkarmış olmuyor. Kabul ediyorum ama Rıdvan'ı çıkarmış olmuyor. Rıdvan'ı çıkarmadı mı bir önceki sene Samsun maçı? Caner Erkin ona bir top attı, kaybetti, oyundan çıktı, bir daha Rıdvan'ı oynatmadı yani. Hani hocaya hakkını verelim tabii ki bazı konularda ama
Tamam oynatmadı ama bir ertesi sene N'Sakala olduğu halde Rıdvan da başladı. Rıdvan da bitirdi ligi. Ve şampiyon oldu.
çünkü N'Sakala artık yani tükenmişti taraftar falan, hani olmuyor bu oyuncu.
Tamam da Umut Meraş vardı. Umut Meraş'ı oynatmadı.
Evet, Fenerbahçe etkili geldi ama
Bir de devrede Umut Meraş'ı aldı.
O da sıkıntı. Bak, bak kendi ağzından söylüyorsun. N'Sakala'yı almış. Umut Meraş yani Rıdvan'ı oynatmamak için her şeyi yapmış.
Adamlar o kadar kötü ki gene Rıdvan'a kalmış.
Yapmış. Ama bir şey söyleyeceğim. Rıdvan onların bence bir tık önüne geçmiş ki Rıdvan oynamış ve Rıdvan'ı Türk futboluna kazandırmış.
E, ta- e tamam da olmaz olur mu?
Artı Rıdvan Rangers'a gitti, bilmem nereye gitti yani.
Sen şimdi sen şimdi stopersin, genç stopersin.
Öyle, öyle görme.
Senin önüne iki tane senden deneyimli adam alıyorlar. Doğru planlama mı? Seni kazanmış mı oluyorlar?
Alsınlar, ben iyiysem ben oynuyorum değil mi? Hoca da bana güveniyorsa beni oynatıyor, anladın mı?
Tamam sen ama olmaz. Ben kötü çıktım.
Bakmıyor sağına soluna yani.
Ben kötü çıkmasam ben oynuyordum.
Bu arada Fenerbahçe iki sıfır önde arkadaşlar. Maçtan biraz koptuk. Beşiktaş'a döndük ama kırk yedinci dakika
Hayır, oraya dönelim çünkü şöyle yani
Evet, beş dakikalık bir
Fenerbahçe'nin böyle aman aman geldiği bir pozisyon yok.
yani
Oyunun hakimi Ankaragücü. Ankaragücü oyunun hakimi ama bir türlü golü bulamadılar. Devreye kadar golü bulmak istiyorlar. İkinci yarı başka bir atmosfer getirmek istiyorlar oyuna ama biraz zor gibi gözüküyor. Tabii futbolda her şey olabilir. İyi bir seyircisi var. Arkada çok gümbür gümbür geliyorlardır kesin, eminim. Ne olursa olsun doksan dakika
stat full zaten ya, değil mi? Stat,
evet, stat full.
değil mi?
stat full.
kırk beş artı dördüncü dakikanın içindeyiz.
Takımını desteklerler.
beş dakikalık bir uzatma
İyi geldiler.
Aa, nasıl çıktı oradan?
verdi hakem. Ankaragücü etkili gelir mi derken Gustavo
Nasıl geldiler gördün mü ya? O Jese falan iyi oyuncu ha.
Emre Emre tabii tabii.
Ben beğendim o Jese'yi. İbrahim Yavuz. Emre miymiş? Jese de iyi oyuncu ha. O sol santrafor fena değil.
Ay, bunu yapan Emre'ydi de Jese evet.
İyi geldiler. Ceza alanının içinde kimin kafasından döndü?
uzaktan bir şut denemesi ama savunmaya çarptı.
Ya oyuncularda şunu anlayamıyorum ya. Orada yani artık var diye bir uygulama var yani. Gidiyorsun zaten orada görüyorlar. Yani bu kadar böyle pozisyonu bırakıp kıyameti koparıyorlar ya. Bir oynayın.
Ama zaman zaman hakemin üzerinde kurulan baskı e, işe yarıyor. Hem tribünlerin kurduğu baskı hem oyuncuların baskısı.
İşte bence hiçbir işe yaramıyor.
Burada sarı kart var.
Bak hiçbir işe yaramıyor. O algıyla yönetiyorlar işi. Ya sen bana, ben hakemim ya. Sen bana istediğin kadar gel ya.
Ama o sen öyle düşünüyorsun İbrahim bence.
Vermeyeceksin. Ya öyle, inan öyle. Ama çünkü öyle bir ortam yaratıldı ki, çünkü birkaç tane örneğini gördüğün için sen de öyle olduğunu düşünüyorsun. Çünkü bak gitmese vermeyecekti diyorsun. Ya yok zaten vermeyecekti. Seninle falan alakalı bir durum değil. Eskiden evet bizim oynadığımız dönemler şu vardı.
Omza çarptı.
Biz İnönü'ye, Kadıköy'e, e, Samiye'ne geldiğimizde hakikaten çok ciddi hakem baskısıyla karşılaştık. O dönem vardı. Korkuyordu hakemler. Öyle değil mi Emre abi? Büyük maçlarda korkuyorlardı.
Tabii abi var Anadolu takımlarına yaradı ya. Var Anadolu takımlarına her pozisyon olarak gözüküyor.
Ağzına geleni söylüyordu Galatasaray, Fener, Beşiktaşlı oyuncular. Bak yanımızda hakeme istedikleri gibi konuşuyorlardı. O güçleri vardı. Korkuyorlardı hakemler. Şimdi öyle bir iklim yok. Hakemler yani büyük maçlarda da bu arada ilk yarı bitti.
Bu esnada ilk yarıyı bitirdi.
Evet, ilk yarı Fenerbahçe'nin iki sıfır üstünlüğüyle sona erdi. Batshuayi'nin çok güzel bir golü üçüncü dakikada ve sonrasında İrfan Can Kahveci'nin bence çok daha güzel bir golüyle Fenerbahçe iki sıfır üstün bir şekilde ilk yarıyı tamamladı. Ankaragücü'nün iptal edilen ofsayt gerekçesiyle iki tane golü vardı. Altay'ın e, kurtardığı ters vuruşta Lincoln'un <laughs> Lincoln'un e, ters
Net bir pozisyon vardı.
Belki de maçın en net pozisyonu.
vuruşta, evet, en net pozisyonu.
Yani maçın en net pozisyonu yani.
Evet, ikinci yarı döner mi bu maç?
Ya şöyle e, şunu söyleyeyim. Yani evet Fenerbahçe iki sıfır içeri girdi ama öyle oyun olarak da çok üstün bir Fenerbahçe oyunu yok. Yani bir golle oyun başka yere de gidebilir. O yüzden e, ben öyle Fenerbahçe'nin e, ikinci yarıyı böyle skor avantajıyla çok rahat geçirebileceğini düşünmüyorum burada.
Ama kapanmıyor da Fenerbahçe. Yani tamamen savunmaya da dönmüyor.
Ama çünkü oyun kültüründe öyle bir şey yok Fenerbahçe'nin. Yani Jesus geldiğinden beri yok ki, işte bu en yakın tarihte oynadıkları Larnaca maçını hatırlayalım. Golü buldular. Hücum yapan yine Fenerbahçe'ydi. İkiyi bulmaya çalışan Fenerbahçe'ydi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. O kalecinin hakimiyetindeki topa vurmuş. O kesinlikle gol değil bu. Bak kesinlikle gol değil. Böyle bir şey yok. Ben gördüm pozisyonu. Bana kimse anlatamaz. Bu pozisyonun gol olduğunu hiçbir futbol adamı bana anlatamaz. Net söyleyeyim. İstersen İbrahim Yavuz karşımda ol. Göreceksin. Birkaç pozisyon daha izle. Mümkün değil. Kaleci elini uzatmış. Topa hakim olmuş. Yumruğunu vururken eliyle eliyle top arasındaki ayağını tabanını tam topla el arasına sokmuş. Olmaz. Bu faul abi. dokuz kusurlu hareket bu ceza alanının içinde.
Evet, e, kısa bir ara verelim Emre abi. Teşekkürler. Sonrasında devam edeceğiz.
Ben teşekkür. Aydın Cingöz'le bağlanıyor musunuz?
Bağlanacağız büyük ihtimalle. <laughs>
Hayda. Aydın Cingöz gelirse bana haber verin.
Tamam, <laughs> alırız seni de müsait olursan.
Hadi görüşmek dileğiyle.
<laughs> Görüşürüz, teşekkürler. Ee, evet, belli ki Emre abi Aydın'ı bir özlemiş.
Evet evet. Ona demek ki söyleyeceği şeyler var yani.
<laughs> Var var, kesinlikle var.
Belki maçla ilgili aralarında bir e, iddia olmuş olabilir yani.
Olabilir, evet. Ee, tabii yerinden takip ettiği için Aydın'da karşılaşmayı belki oradaki atmosferi merak ediyordur Emre abi. Ya da gollerle ilgili yorumunu merak ediyordur Aydın'ın. Ee, ben de merak ediyorum açıkçası şu anda Ankara'da nasıl bir atmosfer olduğunu. Çünkü e, bir sıfırdan sonra, iki sıfırdan sonra özellikle golün bu kadar erken gelmesiyle birlikte e, taraftarların oyundan düşmüş olması çok normal olur. Ama e, tabii ki oradaki son durumu Aydın bağlanırsa bize Ankara'dan, Aydın'dan dinleyeceğiz.
E tabii kabul etmek e, gerekir. E, tribünün coşkusu genelde takımıyla doğru orantılı oluyor. Yani takım oyun gücü düştüğünde ya da skor olarak geride olduğunda otomatikman bizde öyle bir durum vardır. Yani taraftar da
Bunu soracağım sana şimdi İbrahim. Eğer şimdi takım iyi gidiyorken taraftarın mı gazlanması, tam tersi olması gerekmiyor mu?
tam tersi olması lazım. Ya bizde işte zaten yani sıkıntılı dediğimiz durum bu. Yani e, sorsan futbolu, oyunu çok sevdiğimizi söyleriz değil mi? Yani bizim ülkeyle alakalı ama futbolu çok seviyoruz ama bütün e, işler e, skorla doğru orantılı gider. Ligde iyi gidersen seyirci gelir, kötü gidersen gelmez. Aslında tam tersi olması lazım. İnsan kötü giderken yanında birini ister değil mi desteği?
Evet.
İyi giderken zaten işte bizde o algı maalesef öyle değil.
Ki zaten taraftar bunun için vardır yani.
Yani hem futbolculuk dönemimde hem sonrasında gördüğüm hep odur. Yani işler iyi gittiği zaman stat dolar, İşler kötü gittiği zaman kimse gelip izlemez. Bugün de böyle maalesef. Yani Ankaragücü seyircisi e, o coşkuyu yansıtamıyor. Çünkü e, erken gol yemesi, ikinci gol yemesi ister istemez zaten sezonun başından beri istediklerini yapamayan bir oyuncu grubu var. Aslında senin de söylediğin gibi tam bu oyuncu grubunu ayağa kaldırmanız gereken dönem bu dönem. Biz eskiden şunları da görürdük mesela. iki sıfır oyun değil mi? Yani oyuncu moral bozukluğuyla içeri giderken aslında taraftar onları tekrar bir tribüne çağırıp değil mi? Bir onlara bir ayağa kalkması için bir moral motivasyonu anlamında.
Evet.
Çünkü ister oyuncu yani çok fazla protestoyla karşılaşıyor. İşte biraz önce bahsettiğimiz Altay durumu gibi. Yani geçtiğimiz sezon bu kadar başarılı performans göster göstermiş bir oyuncunuza iki maç üç maç tahammül edemiyorsunuz.
Bir de gerçekten oyuncuya o tepkiyi gösteriyorsun ama sen de zamanından verip ya da oyuncuya ya da takıma sen de zamanından verip e, belli maddi bir karşılığı olan bir şey sonuçta maça gelmek, bilet alıyorsun, zamanını harcıyorsun, geliyorsun protesto edeceğine takımını destekle.
Tabii. O da o da muhtemelen şöyle oluyor. Ee, onlar da onlar da ya o da var ama o da değil aslında.
Ben bunun parasını verdim, niye güzel futbol izleyemiyorum?
Yani o da bir bir parçası olur ama onlar hayatta yaşadıkları sıkıntılarla alakalı. Genelde e, futbol izleyen insanlar işte daha çok hani e, işte işçi e, yani hayatta ekonomik anlamda çok rahat olmayan insanlar kabul etmek lazım yani.
Türkiye'de özellikle genelde.
Genelde evet ülkemizde böyle bir durum var. Şimdi onlar hayatla ilgili yaşadıkları sıkıntı. Yani stadyuma gelirken işte otobüste o kalabalıkta o yaşadığı stres, iş yerinde patronunda, çalışma arkadaşında yaşadığı işte ailesinde şu bu derken oradaki bütün e, olumsuz anlamda enerjiyi işte oyuncular üzerinde e, işte eğer kötü gidiyorsa yönetim üzerinde bir şekilde orada deşarj oluyorlar. Yani onun bizdeki karşılığı bu ama aslında bunun ne kadar yanlış olduğunu e, birçok kez deneyimlememize rağmen e, maalesef ülkenin e, taraftar kültürü bu olduğu için değişmiyor bu. Yani geçmiş dönemde böyleydi, bugün böyle, yarın da maalesef böyle olacak.
Evet. Aydın Cingöz bizlerle birlikte şimdi. Ankara'daki havayı bir de stat içerisinden aktaracak bize.
Üşüyor musun ya?
<laughs> Aydın donuyor ya.
<laughs>
<laughs> Evet, kürk giymiş gitmiş Ankara'ya.
Kürk mü üstündeki? <laughs> Ay arkadaş.
Hayır hayır. Şöyle şimdi ben de kendimi görünce güldüm. Bir dakika ona gülüyordum yani.
Abi seni görmedim. Kürkü gör. <laughs> Senden daha ön plana çıkmıyor üstündeki.
Ee, ya o kadar da sıcak değil. Şey soğuk değil pardon. Ee, Hamit abi genel yapma ya. O değil ama ne olur ne olmaz ya.
<laughs> Tekli ver Hamit abi, biraz görelim ya Aydın'ın kürkünü.
Ne olur ne olmaz diye giyindim de çıkaramadım yani.
Aydın linkle bizi lütfen. Merak ediyorum kürkü ben nereden aldığını.
Yok şöyle şöyle.
<laughs>
Şey,
Güzel, çok çok şık.
<laughs> Çok güzel.
Beşik, Beşiktaş, Beşiktaş çarşıdan almıştım.
<laughs>
Şimdi maça geçelim dilersen. Ama yani beklediğim, beklediğim çok yok yani. Ee, güzel, hava iyi. Ama yine de ne olur ne olmaz diye ben ee, daha bir de bunun siyahı da bunun yavrusu. Ufaklığı yani.
E, siyahı bir tık ince, evet. E, Siyahı İstanbulluk.
Baharlık bu kışlık. Bahar ve kışlık, evet. İstanbul'luk. Ya şimdi şöyle, bir kere çok güzel maç. Ben çok keyif aldım. Ee, sert maç, tempolu. Ee, Ankaragücü zaman zaman geldi ama Fenerbahçe mesela her gittiğinde sonuç buldu. Bir kere biz hani bu yayınlarda çok konuştuk. Altını çizmek lazım. Ya şu duran top işini Fenerbahçe çok iyi çalışıyor ve ben özellikle duran top Fenerbahçe Jesus ne yapıyor diye izledim. Israrla, ısrarla o sanki oyuncu gibi o oyunun içerisinde. Ee, enteresandır mesela bir teknik adamlık farkı söyleyeyim. Bu kesinlikle Jesus güzellemesi falan değil. Adam oyuna doğrudan müdahale ediyor. O müdahalelerin sonucu gol tabii çok erken geldi. İrfan oyunda zaman zaman var, zaman zaman yok ama işte çok da şey etkili adam yani top aldı ve hakikaten çok net bir vuruşla golü yapmayı başardı. Bu arada internetim biraz zayıf olabilir burada, stat interneti. Mobillerde zaten sıkıntı var. Ee, mesela ben, ben şey anlayamadım. Ee, bu arada Eryaman Stadyumu çok güzel. Hakikaten muazzam.
Oo Aydın Cingöz.
O
<laughs>
Vay Ankaralı Aydın.
Dur.
Ne yapıyorsun ya?
Dur abi anlatayım sonra sen gir.
<laughs>
Anlatayım sonra sen gir abi.
Ya o durumun ne senin ya?
Sonra yani sonra abi e, hakikaten kara, kara kış var.
Abi kara kış mı var orada? Ne var orada ya?
<laughs> İnternetim kötü, hemen anlatayım gideyim. Sesim geliyordur umarım. Şöyle e, Fenerbahçe iyi oynuyor.
Geliyor geliyor.
Çok baskılı oynuyor. Baskılı oynadığında sonuç almayı başarıyor. Altay özellikle bugün çok bence yani Altay'ın ayaklarında problem var. Hatta bir ara Jesus da delirtti. E, çünkü oynadığı bütün uzun topları ya dışarı, çoğunlukla dışarı attı. E, biraz Altay'ın o problemi var. Onun dışında Fenerbahçe sol taraftan Valencia ile iyi geliyor. İrfan tarafını çok fazla kullanamıyor. Biraz Osayi'yi bence oyuna sokması gerekiyor. Ferdi bence bugün maçın iyilerinden, çok diri. Ankaragücü'nde e, mesela çok enteresan. Şimdi ben Ömer Erdoğan'la benim aramda böyle kuş bakışı beş metre falan var. Yani Ömer Hoca ile aynı hizada maçı izliyoruz. Ya Ankaragücü kalecisi Gökhan Akkan elli tane uzun top attı. Hepsini Gustavo Henrique aldı. Hiçbirini vermedi. Israrla bunu yapmaya devam ediyor ve hoca müdahale etmiyor. Araya atılan toplarda Ankaragücü e, ilk gol zaten hani o çok ince bir offside. Hakikaten hakemin onu görmemesi normal, V A R'a gitmesi normaldi. İkinci yarıda Ankara Gücü'nde Ömer Erdoğan oyuna müdahale ederse
Emre Eren gördü onu. Emre Eren. Aydın Cingöz.
Oyuna müdahale ederse Ömer Erdoğan Fenerbahçe'nin o savunma arka toplarından sonuç çıkarabilir. Ama mesela şeyi de anlamadım. Burada bak canlı izliyorum. Şunu söyleyeyim. Bizim şu isimli ama aylardır oynamayan oyunculardan vazgeçmemiz lazım. Bak bu kulüplere hakikaten ciddi anlamda zarar veriyor. Ya bugün Ankaragücü'nde Yese'yi siz gördünüz mü hiç? Bir pozisyonda.
İyi oynuyor.
Emre abi beğendi.
Savunmada yok. Savunmada yok. Hücumda yok. Bence çok kötü oynuyor. Fenerbahçe'de Ferdi çok iyi. Bence Jesus çok iyi. E, doğru zamanda dışarı çıkıp müdahalelerini yapıyor. Altay'ın bir tek toplarında sıkıntı var. Yani uzun toplarda sıkıntı var. Onun dışında Crespo'yu bilmiyorum.
Aydın Altay ipten aldı. Fenerbahçe'yi ipten aldı gene Altay.
Siz nasıl?
Bir tane kontrpide kaldığı pozisyon hep bir
İpten, al, ipten de almadı da
Lincoln Erken'in
tane top çıkarttı kardeşim.
ya.
Hangi maçı izliyorsun sen gene?
o, o pozisyon. O pozisyonda.
Ankara'ya gittin. Soğuk vurmuş seni. Soğuk. Soğuk vurmuş.
Hayır hayır. Altay'ın diyorum ki Altay'a kötü bir şey demedim.
Sen birinci gole ne diyorsun peki? Mişi Batshuayi'nin attığı ilk gole ne yorum yapıyorsun?
Altay'ın oyun başlangıçlarında evet evet.
Aydın Cingöz.
<laughs> Nasıl geçiştir demedim.
Anlatacağım abi. Altay'ın Altay'ın sorunu sorunu bence bu maçta şu. Altay uzun top oynuyor savunmadan çıkarken o topların tamamını dışarı attı. Jesus da biraz buna çıldırdı. Biraz o problem var. Onun dışında Fenerbahçe'de Batshuayi bu arada Emre abiyi iki hatırlattı. Bence çok etkili. Rakibi çok rahatsız ediyor. Sonuç getiriyor. Golde de içeri girdi ve işini yaptı. Özetle bence Fenerbahçe'de ben bu sezon ilk defa Fenerbahçe'yi böyle canlı ve yakından izledim. Yani şeyi fark ettiriyor. Ben bu maçı alacağımı bence fark ettiriyor. Bu maç o maçlardan biri. Ankaragücü de özellikle savunma arkalarına iyi ataklarla e, hamle yapmaya
Yazmış okuyoruz da bilmiyorum. Okuyorum.
Yok yok okuyorum.
çalışıyor. Ömer Erdoğan biraz Jese'yi falan dışarıda tutarsa, e, hamle yaparsa oyuna bence ortak olabilir.
Delireceğim.
Ocak söndürmüş resmen.
E, ama şu gidişatta Ankaragücü'nün işinin zor olduğunu düşünüyorum. Yani kolay kolay değil.
Emre abi dondu bu arada değil mi?
Atarsın ama yersin de açıkçası.
Dondu. Aydın, oyuncu değişikliği bekliyor musun
Benden bir bu kadar.
Var mı ısınan Aydın?
ikinci yarıda?
Oyuna girecek var mı Ankaragücü'nde?
Ee, yok Fenerbahçe'de Fenerbahçe'de yok. Ankaragücü'nde gördüğüm kadarıyla o hazırlığı yapan bir oyuncu yok.
Bak bir Makeda Tasos değişikliği bekliyorum ben Ankaragücü'nde yani.
Yani normal tempoda ısınıyor oyuncular. Ankaragücü Valla Yese'yi almazsa iş daha da kötüye gider bence yani. Hiçbir şey yapmıyor çünkü. Etkisiz bir oyuncu, onu söyleyeyim.
Peki Aydın, çok teşekkürler.
Benden bu kadar. Ben teşekkür ederim. Emre abiye selamlar.
<laughs> Söyleriz, o dondu.
Toplu görüşmek
Dondu o, dondu.
Soğukta olan sensin ama Emre abi dondu.
Donan
İyi seyirler diliyorum sana. <laughs> Görüşmek üzere Aydın.
Ee, evet, yani ikinci yarıda oyuncu değişikliği büyük ihtimalle olsa da bir seksenden sonra formalite icabı olur gibi duruyor Fenerbahçe'de en azından.
Fenerbahçe adına.
Evet.
Yani şöyle tabii şimdi bunu öngörmek öyle kolay değil. Bilmiyoruz çünkü yani. Maç başlar beş dakika sonra Ankaragücü Ankaragücü beş dakika sonra gol atar.
Ama oyuncular çok yorulmadı.
Bu sefer oyunun hikayesi başka yere gider. Planı başka yere gider. O zaman işte Jesus bugün üçlü savunmayla başladı. Dörtlü savunmaya döner. Ön tarafta başka bir organizasyona gider. O anlamda tabii ki Fenerbahçe şanslı. Yani elinde hem sistemde değişikliğe gidebilecek e, oyuncu e, kalitesinde bir değişime gidebilecek oyuncu kalitesi var. Hem de e, yani bunu skor olarak üçe dörde götürebilecek oyuncu kalitesi var. O yüzden e, yani şu an Ankaragücü oyunun tehdidi de yok. Yani dediğin gibi Fenerbahçeli oyuncuları yoracak bir oyunda oynanmadı. Yani öyle Ankaragücü Fenerbahçeli oyuncuları da e, açıkçası yıprattı da diyemeyiz. Yani çok böyle Aydın evet e, yani iyi bir oyun olduğunu söyledi ama açıkçası ben böyle çok keyif aldığım bir oyun izledim diyemem yani. Ortalama bir oyun. Evet, sert geçen bir oyun. Yani yakın e, teması olan bir oyun. Sert geçen bir oyun.
Ee, izleyicilerimiz Rossi'nin aslında bu maça biraz daha uygun olduğu yönünde bir ortak kanı var. Senin Lincoln için söylediğini biz biraz Rossi için düşünüyoruz. Özellikle Orkun abiyle ikimiz. Sanki Rossi bir evlatmış gibi, e, Lincoln'den ziyade.
Evlat. Yani ben şöyle, ben e, Rossi Amerika'dan geldim. Yani M L S'ten geldi diye biliyorum. E, he, yani öyle hatırlıyorum ve o tarz oyuncular aslında benim çok beğendiğim, hele hele büyük takımlarda alıp götürebilecek diyeceğim oyuncular değil.
Olabilir, bakarız.
Yani kısa, çabuk tamam kabul ediyorum ama güçlü oyuncu değil. E, geldiği lig zaten M L S çok yumuşak bir lig. Yani hani oralardan gelen oyuncular çok fazla burada etkili olmuyor. Ama o geçen sene yanlış hatırlamıyorsam özellikle İsmail Kartal döneminin iyilerindendi.
Evet.
Yani taraftarın da hafızasında öyle kaldı. E, muhtemelen rotasyonu düşündüğümüzde e, olabilir. Yani o rotasyonda e, çok da şey değil. Çok şans veriyor mu bilmiyorum. Sezon başından beri kaç tane maç oynattı.
Çok, çok şans veriyor. Ya zaten şöyle, şimdi sen onu hatırlatınca İsmail Kartal döneminde biraz parladığını düşünecek olursak ve Jorge Jesus ilk geldiğinde de son birkaç aydır Fenerbahçe'yi izliyorum açıklaması vardı Jesus'un.
Öyle mi? Ha, tamam. Hmm.
Bu anlamda belki Rossi'yi o dönemden zaten beğenip, e, oradan biraz vazgeçilmez yapmış olabilir Rossi'yi.
Olabilir. Doğru, doğru. Yani
Hani şimdi İsmail Yüksek'i yeni keşfetti.
aynen.
Keşfetti demeyeyim ama İsmail Yüksek'i hazırlık maçlarında oynattı ve beğendi Jorge Jesus.
Gelişimini gördü.
Sonrasında evet gelişimini gördü ve sonrasında vazgeçmek istemedi bir daha. Arda Güler'de aynısı olmadı mesela ama İsmail Yüksek'e çok güvendi. Ee, ama Rossi'yi geçen sezonun sonlarından itibaren, yani İsmail Kartal'ın oynattığı dönemden itibaren izlediği için ona ayrı bir, e, sempatisi de olabilir.
Olabilir. Geçtiğimiz dönem doğru söylüyorsun. Çok izledi. Oradaki performansını gördü. En azından rotasyon içinde e, kullanabileceğim oyuncu diye tutmuş olabilir. Açıkçası ben Şimdi genelde şu, hafızamda şöyle kaldı Rossi. Rossi hep bende Jesus'la beraber sonradan oyuna giren ya da rotasyonda kullanılan oyuncu gibi e, hafızamda kaldığı için yani e, çok şimdi bakacağım o arada seninle konuşurken de kaç maç oynamış e, Fenerbahçe'de bu sene?
İlk on bir oynadığı da oldu.
Aa, pardon, özür diliyorum. Yani on iki tane maç oynamış Fenerbahçe'nin.
Tabii tabii evet, Rossi biraz vazgeçilmez oldu yani e, Jesus için.
Vazgeçilmez olmuş. Yani o potansiyelde bir oyuncu mu? Seninle aynı fikirdeyim. Bence o potansiyelde bir oyuncu değil yani. Hele hele bugün Fenerbahçe'nin ön taraftaki oyuncularını gördüğümüzde yani açıkçası çok o rotasyonun bile içine girebilecek oyuncu olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi hata yapıyor mu? Çok fazla yapmıyor. E, risk alıyor mu? Çok fazla risk de almıyor. Biraz daha ortada, biraz daha risksiz, e, daha joker gibi kullanabileceği bir oyuncu.
Bu arada Los Angeles'tan gelmiş. Doğru hatırlıyorum yani.
Evet, doğru hatırlıyorsun M L S'ten.
Ama geçtiğimiz sezon tabii yani altı gol yedi asist, şimdi direkt on üç gole katkı sağlıyorsunuz. Şimdi bu da e, yani iyi bir istatistik.
Evet.
Yani o yüzden hani o anlaşılabilir. İşte bugün geldiğinden beri şunu da söyleyeyim. E, bir gol beş asist. Yani on iki maç oynamış. Direkt altı gole katkı sağlamış. Yani bunlar aslında düşündüğümüzde istatistik olarak iyi. Yani öyle bu istatistiğe kimse itiraz edemez ama oyunculuk özelliklerini düşündüğünüzde
Akılda kalan bir golü var mı Rossi'nin hatırladığın?
ben fiziksel olarak o tarz oyuncuları çok tutmuyorum zaten.
Hı hı, evet.
Yani o tarz oyuncular bana çok şey gelmiyor. Yani kısa, çabuk, tamam kabul ediyorum ama güçlü değil mesela. Hani çok güçlü bir oyuncu değil.
Evet.
Yani o daha yumuşak liglerde. İşte geldiği lig evet işte M L S lig bu tarz oyunculara çok müsaittir. İşte atıyorum mesela Hollanda genelde bu tarz oyuncular çok istatistiği yüksek olur. Hoş bizde de e, o istatistiği yakalamış. Bence verdiği e, performans ve yani özelliklerine baktığımda yine fena bir istatistik gitmemiş. Bak beraberler ya.
<laughs> Birlikte çıkıyorlar, evet.
Ben sana diyorum yani var özel.
E, Lincoln'le Jorge Jesus sahaya şu an birlikte çıkıyor.
Ya ben sana diyor, ben sana daha ne yapayım diyor.
<laughs>
Yani biraz ayıp olmuyor mu diyor yani. Hani bu kadar şans şans.
E, Jesus o konuda bana çok güven veriyor. Hani kimseye torpil geçmeden, kimseyi tutmadan.
Yok yok geçmez canım. Ya bak şimdi biz biz maçı mesela izliyoruz değil mi? Şimdi teknik direktörler öyle bizim izlediğimiz gibi izlemez. Biz mesela Beşiktaş maçında itiraz ettik değil mi? Oyuna, bazı durumlara itiraz ettik. Ama maç sonu dinlediğimizde iki takımın da teknik direktörü ne dedi? Oyundan da memnunlardı. Oyuncuların performansından da memnunlardı. Ama ülkenin büyük bir çoğunluğu ne oyundan ne oyuncu performansından memnundu.
Ya İbrahim, onu diyeceğim. Dün e, Beşiktaş-Trabzonspor maçındaydım. Sonrasında basın toplantılarına kaldık tabii. Abdullah Avcı'nın basın toplantısını ilk defa baştan sona dinledim. Müthiş bir teknik analiz ve bunu harika bir şekilde anlatıyor. Hani biz maçı bambaşka izliyoruz. Biraz daha hani seyirci gibi de izlediğimiz oluyor zaman zaman. Ama gerçekten onu e, aynı düzlemdeyken bir de futbolcularla hani biz e, tepeden basın tribününden kuş bakışı izliyoruz. Ama o şekilde bir analizi yapmak Abdullah Hoca'nın yaptığı gibi bambaşka bir şey.
Ama onların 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 tabii şöyle bir durum var. Onların eline bir veri geliyor.
Tabii analistleri de yukarıda izliyorlar.
Yani hem devre arası e tabii hem ver Ersun, Ersun Yanal döneminden biliyorum mesela.
Sürekli görüşme halindeler ama
Ersun Hoca'nın da o dönem çalıştığında, sen o dönem orada mıydın?
Bilmiyorum Fenerbahçe'de var mıydı?
Ee, vardım evet.
Mesela orada da devre arası hemen e, işte bu barkovizyon dediğimiz orada hemen acil oyuncuların görüntülü sistemleri geliyordu.
Hı hı.
Hem koşu mesafeleri hem savunma hücum e, orta blok dizilişleri. O yüzden bunlar teknik direktörler için büyük şanstır yani. Ama hoca, Abdullah Hoca da seninle aynı fikirdeyim. Bu ülkede maç sonrası basın toplantılarında en anlaşılır, en doğru yani oyunu, oyuncuyu en doğru ifade edebilen teknik direktör.
Çok iyi anlatıyor. Evet, geçiştirmeden e, hem oyunu anlatıyor hem teknik açıdan, taktiksel açıdan çok güzel bir şekilde aktarabiliyor. Ve ikinci yarı başladı Ankara'da şu an. Emre abi tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Aydın Cingöz'ü delirttim, çıktım yayından hemen.
<laughs> Sonra bir ara dondun sen.
Ya dün dün bir olay yaşadık e, şeyde yayında. Ya Aydın bir şey anlatacak, tamam mı? Ya Emre abi bak abartmıyorum on beş dakika
on beş dakika anlattırmadım yayını.
<laughs> Gerçekten Emre.
müsaade etmedi ama ciddi müsaade etmedi yani. Ya dönüyor dolaşıyor başa geliyor. Dönüyor dolaşıyor <laughs> başa geliyor. En son se,
Ne anlatacağını da unuttu zaten, biliyor musun?
Unuttu mu?
se- sessize aldı şey kendisini.
İbrahim Yavuz nereye gireceğini, yani konunun nereye gideceğini falan unuttu.
Yalnız Aydın'ı susturabilmek de çok zor bir şey.
Ama yok susmadı zaten. Mesela normalde ben olsam orada pes etmiştim.
Susmaz değil mi?
Mesela ben bırakırdım yani. Tamam derdim ha ben bu kadar benim yorumum derdim.
Yok ama en son ben artık insaflı oldum.
Aydın sonuna kadar bak sen insaflı oldun bence sen sen de pes ettin yani sessize aldın kendini.
İnsaflı oldum, bıraktım, üzerine gittim. Yok yok, pes etmem ben, hayatta pes etmem de çok bozulacaktı.
<laughs> Başka türlü.
Anladın mı? Çok bozulacaktı.
Ya ben Aydın'la ilk yayınımı yapacağım stüdyoda. Yaptım daha doğrusu. Buradayız. Okay Karacan var. Aydın ben. Aydın konuşmaya bir başladı. kırk dakika falan. Ben programı açtığımı hatırlıyorum.
Konuş.
Bir de bitirdiğimi hatırlıyorum.
Aydın çok
Hiç
Ben dün akşam ona
şeydir, çok aktiftir
konuşmadım.
nereden girdim biliyor musun Ulusal'da Beril?
yani.
Dedim ki yorumcu biziz, moderatör sensin. Dedim bundan sonra biz moderatörlük yapalım. Sen yorumcu olarak, sen dedim yaklaşık on beş dakikadır konuşuyorsun.
Değil mi?
Bize mikrofonu bize ver kardeşim dedim ya.
Aynen öyle ya. <laughs>
Sen ne anlatıyorsun falan dedim. Orada koptu zaten.
<laughs>
Ya Emre abi geçen İbrahim bizim bir yayınımıza katıldı hafta içerisinde. Baktım İbrahim aldı eline sazı bir
Evet, evden.
Ha şeyde.
konuşma on dakika hiç durmadan, dedim Aydın herhalde hiç konuşturmuyor sıcak serviste.
Ya evet ya orada orada evet hazır bulmuşuz bir ortam.
Aynen, Aydın konuşturmuyor. Mecburen orada yakalamış sizi İbrahim Yavuz.
<laughs> Dedim ki hani Aydın gibi Aydın gibi dedim sözünü falan kesmemizi bekliyorsan biz dedim öyle bir şey yapmayız.
Bütün içini dökmüş.
Ya biz şimdi aynen abi ben şimdi alışmışım ya mesela biz burada konuştuğumuzda Aydın giriyor sen giriyorsun o ara tak bir dakika diyordur.
Erhan Alveroğlu ile ikimiz bekleriz böyle sözünün bitmesini.
Kimse bir şey demiyor. Kimse bir şey demeyince <laughs> ben bir başladım abi.
Aynen.
Bir ara şeyden anladım ama ekrana bakınca ikisinin ifadesi şey şuydu. Ya bitireceğim mi artık hani bırak da iki kelime biz konuşalım.
iki bir olursa döner mi maç İbrahim Yavuz? Ne diyorsun?
Bir araya gidiyoruz.
Emre abi bir araya gidelim. E, sonrasında buradayız.
Tamam.